Gel abla gel. O ne ya? Lan videoyu çeken adam iki dakika içinde nasıl güncelledi bilmiyorum ama iyi ki güncelledi ha. Yemin ediyorum iyi ki güncelledi. Gidip o hayvanla dövüşme vakti. Eniştemi bugün nihayet kurtaracağım. Arkadaşlar on beş dakika içinde video güncellendi. Yani oyun güncellendi. Yani Yusuf güncelledi. Sağ olsun benim benim hayatımı bitirmedi. Beni öldürmedi. Yani güncelledi. <laughs> Artık ben bitmedim. Ben size ne dedim? Arkadaşlar şakam yok, gerçekten oyun öyle olmuştu. Ya oyuna ilk girdiğimde oyun kapandı. Bana öyle diyordu ki. Yani on beş dakika içinde nasıl güncelledi ben de bilmiyorum ha. Ama neyse iyi ki güncelledin değil mi? Aa bak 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 benim gölgem düşüyor. Abla senin de gölgen düşüyor lan. Harbiden bizon gölgen düşüyor lan. <laughs> Evet gölgem düşüyor. Gel. Şimdi sıranda değil. Bugünleri eniştemi kurtaracağım. O efsane bölüm. E, o, o efsane video. Eniştemi kurtaracağım. Ve yeğenimi de. Öldü lan o hayvanların ikinci aşireti öldü. Bir giriş gelsin de o aşireti yok edeyim bari. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Pitbull hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull hayatında PİTBULL BİZON arkadaşlar resmen e, Cane Corso ile dövüşmüştük. Kara Ceza'yla. Orada arkadaşlar hiç kimseyi kurtaramamıştık. İkinci, ikinci aşiretin üyesine demiştik. Arkadaşlar bugün ikinci aşiretin üyesiyle dövüşeceğiz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ama videonun sonunda bizi kötü bir şey bekliyor. Evet arkadaşlar sizi gerçekten şakam yok. Oyun gerçekten kapanmıştı. Videoya girdiğimizde bana diyordu ki arkadaşlar oyunu güncelle. Ben de güncellemeye çalıştım. Lakin güncelleyemedim. O yüzden arkadaşlar güncellememe izin vermedi. Bana diyordu ki güncelleme izin vermiyordu. Öyle bir şey diyordu arkadaşlar. Güncellememe izin vermedi yani kısaca. Ben de oyunu sildim, tekrardan yükledim ve o video oyunun karakterlerini tekrardan dizdim. Yani düzenledim. Oyunda öyle bir şey var gerçi. E, oynadıkta yani hayvan büyüyor büyüyor, ondan sonra karı buluyor kendisine. Ondan sonra karı doğum yapıyor. Onlar arkadaşlar biliyorsunuz Dogsim oynadınız zaten, yabancısı değilsiniz. Arkadaşlar böyle bugünlerim o nihayet o aşirette dövüşüp eniştemizi kurtaracağız. Bakalım ne olacak, hadi size görelim. Vay benim yufka yüreğim be. Vay benim yufka yüreğim. Yemin ediyorum var ya, bu poşetteki bifteyi vermesem yüreğim inecek. Dur bu garajın kapısını açayım da. Ben burayı kaldırayım da. Kuyudan o hayvana yemeği verelim.
Aç lan kuyunun ağzını. Aç. Yoksa seni öldürürüm. Aç kuyunun ağzını. Öldüm ben burada. Su var. Biftek var. Hani veriyordun lan vaktinde. Bugün niye vaktinde vermedin? Ver lan bifteği bana. Aslında sana bugün vermeyecektim ama. Bugün dedim sana. Yani işkence edecektik ama bir şey olmaz. Niye? Neyse. Gel. En azından verelim değil mi sana da verelim. Dur vereyim en iyisi. Patilerimi şuradan kuyuya sokayım. Dur buradan sokuyorduk değil mi? Kaldırmayacağım kuyuyu. Buradan vereceğim. Alabiliyorsan al. Al. Ye. Dur lan. Ama suyun niye yok? Suyu dert etme. Suyu ben sana veririm. İçersin. <laughs> Bu da sana iyi sular içmek. İyi su mu? Sen buna su mu verdin gerçekten? Ha? Bir de üstüme koştun öyle beni görünce. Ha, ha. Sen kimsin lan? Ama lan Elena. Ya evet ben. Gördüm değil mi? Gördün beni. Benim adım Pitbull Elena, Pitbull Elena. Hiç kimse Pitbull Elena'dan kaçamaz. Benim kocamı oraya hapsetmeseydin iyi olurdu. Lakin sen benim kocamı oraya hapsettin. Bizon kardeşim yok et bu hayvanı. Merak etme abla, merak etme. Döveceğim ben bunu. O kuyuda saklıyorlar değil mi senin kocanı? Gel lan dövüşelim seninle. Dövüşmek değil kardeş, dövüşmek değil. Açılmak diyeceksin. Lan, lan ablama saldırıyor. Lan hiç kimse benim ablama saldıramaz lan. Ablama saldıramaz. Duydun mu lan? Duydun mu beni? Hiç kimse benim ablama ısıramaz. Benim ablamı ısırmak hiçbir hayvanın, hiçbir hayvan için değil lan. Hiçbir hayvan için. Hiçbir hayvanın başı için değil lan. Gel lan gel. Saldır bana. Gel. Aa, saldırayım kardeş. Ayıp ediyorsun. Ne derim ya lan? Aa, niye olacak? Çünkü o benim kardeşim. Kardeşim o benim, tamam mı? Çekil abi, çekil sen kardeşim, çekil. Ben döverim. Bana sırık atmayacaktın lan. Bana sırık atmayacaktın. Bana zaten senin o hain kardeşin Cane Corso bana. Hain aşiretinizin birinci üyesi zaten bana veriyordu lan işkenceleri. Orada zor kurtuldu. Havuzda boğulurken beni kardeşim kurtardı. Ona borçluyum şimdi. Gel. Ne karışıyorsun kız? Ne karışıyorsun? Ben seni bu kavgaya karışmazsın demedim mi? Karışma sen kavgaya, karışma. Sen kimsin de kavgaya karışıyorsun lan? Ah, bu paket. Lan sen benim ablamı mı dövdün lan?
Lan sen benim ablamı mı dövdün lan? Ablamı mı dövdün? Benim ablama pati sürmek hiçbir hayvan, hiçbir hayvanın. Çekil abla sen çekil. Ne diyeceğimi unuttum lan. Benim ablama hiç kimse patisini süremez. Kırarım o patileri lan. Kırarım o patileri. Kırarım. Aa, aynen öyle. Bizon kırar o patileri. Kırar. Bizon yeni, basit yenilebilecek bir hayvan değil, tamam mı? Ver şimdi anahtarı. Ver. Lan ver anahtarı. Çekil abla çekil. Bak kırmızı göz eğitimi falan açmadım. Gerçi sen benim eğitimlerimi bilmiyorsun lan. Bili- biliyorsun lan sen gerçi. Kemik kıran eğitimini biliyorsun. Benim eğitimlerim var ama açmadım. Bu basit bir hayvandı lan. Kolayca yok etti. Pes ettim onu kolayca. Pes ettirdim yani. Ver anahtarı birader. A- anahtar b- bende değil. K- kardeş anahtar bizim üçüncü aşiretin üyesinde. O çok güçlü bir hayvan. Kendisi, kendisi bizim mafya başçısı. Yani hepimizin başı o. Yani mafya babası sayılır. Yani en büyüğümüz o bizim. Onda her şey. Anahtar falan, yeğenim falan. Onda mı gerçekten? Aynen öyle. Onda her şey. Evin anahtarı, sizin evin anahtarı bile onda. Ne demek? Bizim evin anahtarı onda lan. Na- nasıl bizim evin anahtarı onda var? Lan sen yalan söylüyorsun. Bizim evin anahtarı onda olamaz. Kardeş onda. Sana yalan mı söyleyeceğim ha? Sizin evin anahtarı da orada. Gerçeği söyle lan. Gerçeği söyle, işini bitiririm. Gerçeği söyle. Kardeş ben aşiretin en dürüst hayvanıyım. Asla yalan söylemem. Bak benim işimi bitirme ama. Sana benim işimi bitiriyorsan bitir, ne yapayım? Zaten bu hayattan bıktım. Herkes beni dövüyor zaten bu dünyada. Kardeş, sizin evin anahtarı onda. Onu yenersen hem bu evin anahtarını alırsın, kuyunun anahtarını alırsın, hem kendi evinizin anahtarını, hem de yeğenini kurtarmış olursun. Demek öyle ha. Yenersem olur ha. Anladım kardeş, anladım. <laughs> Yalnız yerini tarif et. Nereden bulabilirim? Nereden bulacağım kardeş? Nereden bulacağım? O hayvan tam ıı, Ah, aman Allah'ım. O hayvanın yeri gizli saklı bir yerlerde. O beş tane yerde saklanıyor. Gün, or gün orta ne lan? <clears throat> Öğlen bir yerde, sabah bir yerde, akşam da bir yerde. Yani yapabileceğim tek şey sabahlan sabah gidersen, sabah sabah gidersen onu çölde bulursun. Öğlen gidersen onu kendi evinizde bulursun. Akşam gidersen onu kocaman bir alanda bulursun. Kocaman bir şey, o hurdalıkta bulursun. Nerede yapıyorsan yap. Her yerde bulamazsın. Hiçbir yerde bulamazsın onu. Yani bak şimdi sabah gidersen orada, ne yapıyorsan yap orada. Ama yalnızca sana bir sır da vereyim. Eğer o bilse ki siz onu takip ediyorsunuz, o zaman hurdalıkta saklanacak. Çünkü hurdalığı bulmak kolay bir şey değil. Hurdalık, burada iki tane hurdalık var. O da zaten birincisinde saklanıyor. Eski hurdalıkta. Artık bütün hurdalıklar ikinci hurdalıkta yapılıyor ya. Yani yeni hurdalık ya. Eski hurdalığı bırakmışlar. Bu da artık eski hurdalıkta onu kimse bulamaz diye orada saklanıyor. Kendisi saklandığına göre zayıf bir hayvan değil. Aşiretimizin en güçlüsü o zaten. Karakorsa'dan bile güçlü. Yani o kadar. O kadarını biliyorum ben. Allah. Bu ne biçim bela lan? Bu ne biçim bela? Anagorso bile az kalsın beni yeniyordu. Benim abimin kemik kıran ısırığı sayesinde onu yendim. Sağ ol. Verdiğin bilgi için sağ ol. Allah. Bir şey konuşma, sus. Gidip o aşireti bulacağız. Aman ailem, Pitbull ailesi. Eğer siz yarın Bizon versus o hayvanı görmek istiyorsanız kendinize kanala like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. O video için sizden tam tamına on yedi like bek. O video için sizden on iki like bekliyorum. on iki like atarsanız o zaman videoyu atarım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün gördüğünüz gibi Pitbull hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar e, eniştesini kurtarmaya çalıştı. Lakin arkadaşlar kurtaramadı ve ikinci aşiretin üyesiyle dövüştü. Bir Alman kurdu onu. Alman kurdu. Alman kurdunu yendi arkadaşlar. Böyle videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir de E, bu videoya on iki like gelirse yarın efsane bölüm bizi bekliyor. Pitbull Bizon versus Mafya babası, aşiretin babası. Arkadaşlar o köpek ismini hala bilmiyoruz. Kendisi de söylemedi. Burada da takılıyor. Yani arkadaşlar eğer o bilirse ki Bizon onu şey yap, yani onu onu arıyor. Hurdalıkta saklanacak. Yok bilmezse hurdalıkta saklanmayacak. Gizli saklı bir yerlerde saklanacak. Ama arkadaşlar bil-, bil-, bilirse hurdalıkta can olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın.